Merhabalar. Bu videomuzda Inventor içerisinde bulunan split komutunu inceleyeceğiz. Bunun için ilgili dokümanımı açıyorum. Split komutu ile bir katıyı veya yüzeyli, katının yüzeylerini parçalara bölebilirsiniz. Split komutu üç D model başlığı altındaki Modify panelinde yer alır. Bu komutu çalıştırdığımda şekildeki diyalog penceresi gözükmektedir. üç çeşit bölme işlemi yapabilirsiniz. Birincisi sadece katıların yüzeylerini bölme. İkincisi katıyı trim yapma, yani katının bir kısmını yok etme, diğer kısmını bırakma. Üçüncüsü ise katıyı iki farklı katıya ayırma. Birinci özellikle başlayalım. Yüzeyleri bölme komutunda benden ilk olarak Split Tool adı verilen bir çizim nesnesi veya bir yüzey seçmemi istiyor. Burada çizim nesnemi seçiyorum. Şimdi benden yüzey seçmemi istiyor. Burada yüzeyleri tek tek seçebileceğim gibi bütün yüzeyleri seç komutunu da kullanabilirim. Önce yüzeylerimizi tek tek seçelim. OK ile devam ettiğimde seçtiğim yüzeyler sadece kesilecek ve diğer yüzeyler kesilmeyecektir. Komutu geri alıyorum ve tekrardan split komutuna girdim. Bu sefer aynı komutu uygulayacağım. Fakat bütün yüzeylerin kesilmesini istiyorum. Geri geldim, seçimi değiştirdim tekrar. OK ile devam ettiğimde katı modeli kestim. Dikkat ederseniz az önce yanlışlıkla da olsa buradaki yüzey nesnesini seçtim ve onu da kesti. Yine aynı işlemi tekrar edelim. Split komutunu çalıştırdım. Split tool'umu çalıştırdım. Yüzeyimi çalıştırdım ve OK ile devam ettiğimde gördüğünüz gibi yüzey nesnemi de kesti. Split komutu hem katıları hem de yüzeyleri kesebilmektedir. İşlemleri geri alıyorum. Split komutuna tekrar girdim. Bir diğer yöntemi çalıştıralım. Trim Solid özelliği ile seçtiğimiz katının bir kısmını tamamen yok sayıp e, istediğimiz şekilde bunu kesebilirsiniz.
Hangi kısmı yok edeceği ok yönüyle belirlenir. Okun yönü hangi tarafa bakıyorsa o kısım kesilir. Komutu işlemimi geri aldım. Tekrardan split komutuna girip buradaki özelliği kullanacağım. Bununla da aynı şekilde kes dediğimde bu çizgim yarım da olsa bunun uzantılarını kullanarak işlemi tamamlıyor. Aynı işlemi bir de buradaki e, yüzeyimizi kullanarak yapalım. Yüzeyimi seçtim. Yüzeyin içi mi yoksa dışının mı kırpılacağını buradan belirliyorum. OK ile devam ettiğimde kırpma işlemini tamamlıyor. Daha net görebilmeniz için görünürlüğü kaldırdım. Tekrar işlemleri geri alıyorum. Bir diğer split özelliği ise katıyı birden fazla katıya bölme. Bu işlemde de yine bir nesne veya bir yüzey kullanabilirsiniz. OK ile devam ettiğimde az önceki seçmiş olduğum çizgiye göre katımı iki farklı gövdeye ayırdı. Bunu browser üzerindeki Solid Bodies panelinden görebilirsiniz. İki farklı gövde oluşturdu. Aynı işlemi şu an geri aldığım işlemi aynı işlemi de yüzeyle tekrarlayalım. OK ile devam ettiğimde buradaki dairemin içine alan bir yüzey oluşturdu. Diğer kısmın görünürlüğünü kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir yüzeyimi, yeni bir katı oluşturdu bana orada. İşlemi geri aldım. Peki nerelerde kullanabiliriz bu işlemi? Özellikle e, belli bir alana kuvvet uygulamak istiyorsanız simülasyon işlemlerinde o alanı diğer alanın bütününden ayırmak için split komutunu kullanabilirsiniz. Yine belli bir alana, burada bütün alanları seçerek yapalım. Farklı renk atamak istiyorsanız yine split komutunu kullanabilirsiniz. Örneğin burada seçtiğim alana farklı bir renk, buradaki alana farklı bir doku ve buradaki alana da farklı bir doku atamak istiyorum.
İşlemlerimi geri alıyorum. Ya da browser üzerinden end of part nesnemi kaydırıyorum. Buradaki yüzeye bir çizim oluşturalım. Ve kendi bölme yüzeyimizi oluşturalım. Bölme işlemini başka nerede kullanabiliriz? Bu işlemi draft işleminde, işlemlerinde kullanabiliriz. Modify panelindeki draft komutunu çalıştırdığımda benden Pull Direction isimli komutu soracak. Yani hangi yüzeyde çevirmek istiyorum parçamı ve hangi yüzeyi açı vermek istiyorsam onu soruyor. Bu komutla surface, yani yüzey olarak ayırdığınız komutları, e, yüzeyleri seçip, böldüğünüz yüzeyleri seçip draft işlemini yapabilirsiniz. Split e, komutu ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardır.